Hepinize arkadaşlar, ben Sarp. Bugün arkadaşlar Fortnite oyun oynamıyoruz. Bugün dolabımda, Fortnite dolabımda ne var? Merak edenleriniz için böyle video çekeyim dedim. Hep Rainbow Rainbow sıktı artık. Yani sıkıldınız büyük, yani büyük ihtimalle sıkıldınız. Ve bir duyuru yapacağım. Last of Us hiç izlenmiyor. O yüzden birazcık ara veriyorum Last of Us'a. İzlemedim. Yani bu sezonda hiç giremedim ya. Hiç kasamadım. Hemen dolabımı göstereceğim. En alttan başlayalım. Arkadaşlar Plus. Üf, müzik niye bu kadar fazla ya? Kapat şunu, kapat kapat. Üf, müzik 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 müzik. Kapat. <clears throat> Başlıyorum arkadaşım. Sportif devriye Plus. Bu sezon kaç? Bakalım. Göz. Heh. Bu sekizinci sezon. Bu da Plus. Çok, bunun bende değeri büyük. Bunu bir ara bayağı kullanıyordum. Özellikle şun, bunun arkalı onlara geleceğiz. Yani bunu da bayağı kullanıyordum. Yönce hiç sevmem. Yani güzel kostüm ama pek sevmem. Dinamit güzel. Bayağı kullanırım. Ondan sonra açamadım ya bunun karanlık halini. Ona bayağı üzüldüm. Ne neydi bu? Tehlikedi. Sprey ustası. Bu da bayağı güzel. Aşırı güzel bir kostüm. Psikopat. En sevdiğim dolabımdaki en sevdiğim ilk üç kostüm de kesinlikle var. Yani çok seviyorum ama bana göre bence çok güzel bana sorarsanız. Özgür çok iyi ilk beş. Okyanus. Okyanus da güzel. Bu da bayağı güzel. Müge çok sevmem <clears throat> ama kullanırım. Çok sevmem ama kullanırım. Muzaf sert. Bunu geçiyorum direkt. Meka takım lideri ilk beş. Bunu çok güzel. doksanı sevmiyor zaten oyuncuların ama <clears throat> ben yine de aldım. Güzel bence. Kış çavuşu. <clears throat> O kadar çok o kadar güzel değil ama eski. Mükemmel, acayip güzel bir kostüm. Kırmızı başlıklar bu paketti. Bu da güzel. İzbandut iyi. <clears throat> Severim ama birazcık kalın. Dwayne Johnson'a benziyor ya. D J ama hatırası çok büyük. Sezon altıda. Bu dıgıdık. Bunun da hatırası değeri bayağı büyük benim için. Dalgıç Johnson. İşte böyle renkleri falan filan var. Oo, siyah güzelmiş ha. Şöyle şekil oldu. Ondan sonra bu da plus paketi. Bu da güzel. Bu da bayağı güzel bir kostüm. Altın zirve. Yine bu da paket.
Kylo Ren çok güzel. Baya güzel bir kostüm bu da. Wolverine bence bana göre güzel. Bana göre baya güzel. Sonra Groot. Yani Jennifer Walters da fena değil. Mystique. Bu da güzel. Bu da baya güzel. Storm. Bu da güzel. Punk Storm çok kötü. Ondan sonra Thor. Bunun çekicinin çıkardığı ses efsane. Tony amca. Ona Tony amca diyorum. Zaten söylemeye gerek yok. Doktor Doom ilk üç. Ondan sonra bu da aşırı güzel. Bu da ilk beşte vardır. Bu da Akka güzel bu da. Crackshot. Bunun beşinci sezonunu almıştım. Alkışta almıştım. Bir sürü şey falan geldi işte tarzı. Bu çok güzel. Bayağı korkutucu gözüküyor. Ondan sonra S T V. Aynı şekilde bu da S T V ve mükemmel bir kostüm. John Wick ilk bir. Açık konuşayım, gerçekten en sevdiğim kostüm bu. John Wick. Kara kulak bayağı güzel. En güzel hali bence böyle. At kuyruksu çok kötü ya bence. Çok bir şey değişmiyor ama Kutup Dağcısı güzel. Severim. Kutup Yıldızı güzel. Bunun bir sürü bir sürü tarzı var. Ondan sonra Midas zaten geçiyorum direkt. Mor Gölge güzel. Ama o kadar güzel değil. Epi, ekipman uzmanı imge fena değil. Melo Cowboy ilk üç. Bu arada ilk üçte bir beş tane kostüm falan oldu. İlk beşte oldu bir on tane. <laughs> Orası ayrı mesele de bu da çok güzel bir kostüm. Mandalor güzel. Dur şu halini açayım. Ve Deadpool. Bu da güzel. Şimdi hemen kazmalara geçiyorum. Hızlıca geçiyorum. Aquaman var. Adalet makları. Hemen en sevdiklerime geçeyim. Um, bu baya güzel. Bu da çok güzel. Ondan sonra bu güzel. Bu çok güzel. Bu aşırı güzel. Bu da sezon kaçtı? beş mi neydi bu? Evet. Altın Kral güzel. Çok güzel. Pek sevmem. Beleş nasıl olsa. Bu da güzel. Bir ara full bunu kullanıyordum. Bu da beleş. Güzel. Dinamitinki. Bu da bunu bir ara bayağı kullanıyordum. İzbandut da hep bu çok. Buna bir sürü karakteri uyumlamıştım. Şişman, şiş, şişman olanları hep uydurmuştum. Bu mükemmel. Uyut diye ses çıkıyor ya, o efsane. Bu müzikle güzel.
Bu çok değil. Sonra bu da güzel. John Wick'e yine, yani John Wick kendi kazması dedim ama bu çok yakışıyor. Çok güzel. İzbandut'a da yakışır bu aslında. Hemen ufak bir çantalara da geçeyim. İşte Midas'ın ki. Bu da ekipman uzmanı İngen'inki. Bu da Pembe takım liderininki. Sonsuzluk çiçeği, bu kiminki bilmiyorum. Unuttum. Küpçük çok güzel, altıncı sezon. Küpün olduğu zamanlar. Bayağı güzel. Aquaman'ınki. Bu da yükseklik ölçer. Hakikaten yüksekliği ölçüyor. Bu, bunu bayağı kullanıyordum. Bu tarza gelmiş. Çok sevimli. Ondan sonra bu bayağı güzel. Bu da çoğu şeye gidiyor. Ondan sonra bunlar falan var. Bunun şu sesi çok gıcık ediyor. Yani oynayacaksanız söyleyeyim. Bunun sesi aşırı gıcık ediyor. Böyle ses çıkarıyor diye. Çok insan bir süre sonra siniri bozuluyor. Bu kapüşonlu. Kalyonan giydiğinizde kapüşonlu oluyor ama normal giyince olmuyor. Bu, bu beleş. Bu zaten Mecha takım lideri. Hamirez var. Sonra bu pelerin var güzel. Ondan sonra kava kuvvet var. Ondan sonra bu da aşırı güzel. Kurabiyecik güzel. Sonra minik hayvan. P evcil hayvanları zaten geçiyorum. Onlar en güzelleri. Bunu da bayağı bir ara kullanıyordum. Neyse. Bunları göstermek gerekiyor. Böyle bir hemen geçeyim hızlıca. En sevdiğim planör ne diye sorarsanız hemen bu. Aşırı şekil. Yani başka gösterecek pek bir şey yok. Bir tane müzik göstereyim böyle. Birkaç tane var. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da böyle kısa ve bir, birazcık sıkıcı videoydu yani. Dolabımda çok bir şey yok. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.